Herkese merhaba. Duygusallığın, hassaslığın zirve yaptığı, anaç, sevgi dolu, empatik burcumuz. Sevgili yengeçler. Diğer burçlarla uyumunuz ne şekilde merak ediyor musunuz? O zaman buyurun. Yengeç Koç. Koç insanını başta her şeyiyle beğenirsiniz. Çünkü o da sizin gibi duygulu ve kıskanç bir yapıya sahiptir. Zaman ilerledikçe çok farklı yapılara, davranışlara sahip olduğunuzu anlayacaksınız. Tabii ki koç çoktan sıkılıp gitmediyse. Yengeç Boğa. Sizinle aynı düşüncelere sahip, yüreği sizin gibi sevgi dolu Boğa burcu fazla romantik değildir. Duymayı istediğiniz güzel sözleri söyleyemeyebilir. İstese de beceremez zaten. Ama bu beraberlik uzun soluklu olmaya aday. Yengeç İkizler. Sizi beğenecek ve birlikte olmak isteyecektir. Ancak sizin duygusal durumunuza, sadakatinize aynı karşılığı veremeyeceğinden sizden uzaklaşmayı tercih edecektir. Yengeç Yengeç. Aynı düşünce, aynı davranış, aynı beklentiler. Her şeyiniz aynı. Sanki ruh ikizinizi bulduğunuzu hissedersiniz. Tam anlamıyla ömür boyu sürecek mutlu bir ilişkidir. Ancak iki tarafın olumsuz özellikleri de aynı olacağından ona göre adım atılmalıdır. Yengeç Aslan. Hesap vermeyi sevmeyen, daima birlikte olacağı arkadaşları olan Aslan burcunu sizin duygusal yönleriniz, sınırlandırma isteğiniz bu burçla yaşamayı zorlaştıracaktır. Tüm bunları göze alabilecek kadar aşıksanız gerçekten güçlü bir ilişkiye de hazır olmalısınız. Yengeç Başak. Biraz sivri dilli Başak Burcu'nun konuşmaları sizi üzebilir. Ancak Başak sizin üzüleceğinizi aklına bile getirmez. Sizin kadar duygulu da değildir. Empatik yapınız Başak Burcu'yla anlaşma yolunu da mutlaka bulacaktır. Birbirinize saygı gösterme konusunda hemfikir olursanız ilişkiniz uzun ömürlü olmaya aday. Yengeç Terazi. Terazi insanı da sizin gibi duygusaldır. Yuvaya, çocuklara önem verir. Mantığı duygularının önündedir ve sosyallik onun için önemlidir. Saygılı birlikteliklerden hoşlanan terazi ile ortak paydada buluşacağınız çok şeyiniz var gibi. Yengeç Akrep. Mükemmel bir çift. Akrep gibi tutumlu olmanız onun ilk dikkatini çeken özelliğinizdir. Akrebin kuşkuculuğu sizin alıngan yönleriniz yüzünden ilişkinizde sorunlar yaşanabilir. Ancak bir yastıkta yaşlanacağınız, güven içinde yaşayacağınız bu aşk için her şeye değecektir.
Yengeç yay. Siz yaydan etkilenebilirsiniz. Özgür, marjinal, zeki ve pratik olan yay burcunun sizinle paylaşacak ya da örtüşecek fazla bir şeyi yoktur. Yengeç oğlak. Aynı sizin gibi inatçı ve kuşkucudur. Sizin kadar duygulu değildir. Sözleri kırıcıdır. Acımasız ve eleştirel konuşabilir. Ancak oğlak sizin zıt burcunuzdur. Birbirinizi yeterince tanıma fırsatını kendinize tanırsanız zamanla muhteşem bir ikiliye dönüşme şansınız yüksektir. Yengeç kova. Anlaşmanız çok zor. Hatta imkansıza yakın. Kova kısıtlanmayı sevmez. O entelektüel çevresiyle mutludur. Sürekli tartışma ortamına çekilirse sıkılır ve gider. Yengeç balık. İşte uygun bir çift daha. Yaptığınız hiçbir işe karışmaz. Tüm sorumluluğu size bırakabilir balık burcu. Tüm kalbiyle destekçinizdir. O da sizin gibi hassas ve kolay kırılan bir yapıya sahiptir. Siz zaten kendinize yapılmasını istemediğiniz hiçbir şeyi karşınızdakine yapmayacağınızdan balık partnerinize özenli yaklaşırsanız imrenilen bir çift ve ilişkiye sahip olacaksınız. Uyum yorumlarımı beğendiğinizi umuyorum. Videolarımdan anında haberdar olmak istiyorsanız abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayınız. Herkese uyumlu birliktelikler yaşayacağı mutlu günler dilerim. Hoşça kalın.